Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle Project Pan'in 12. güncellemesini inceleyeceğiz ve yeni ürünler ekleyeceğiz. Bir önceki videoda ben söylemiştim, artık buradaki eski ürünlerin hepsini bitse de bitmese de bu projeden çıkaracağım ve yerine komple yenilerini ekleyeceğiz ve devam edeceğiz. Sıfırdan devam etmeyi düşünüyorum bu arada. Yeni ürünlerle birinci güncelleme olarak başlarız öbür ay diye düşündüm. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de sonunda büyük bir ışık aldım kendime. Şu an gece çekimi yapıyorum aslında, saat 11. Çok da makyaj ürünü denemeyeceğimiz için aslında güvenerek başladım. Umarım güzel çıkıyordur. Kötü çıkıyorsa da bu seferlik beni affedin. Gündüz her şey daha güzel çıkıyor gün ışığında biliyorum ama yetişemedim. Eski ürünlerle başlıyorum. Zaten epey azalmıştı. Hızlı hızlı göstereceğim. Far paletimizin son hali. Ben bunu kullanmaya devam edeceğim. Çünkü içindeki pembesinin rengini gayet beğenerek kullanıyorum. Hemen şöyle bitenleri gösteriyorum. Beaulis'in 191 numaralı ruju. Sonunda bitti. Gönderiyorum. Like It'ın highlighter'ı, Starshine serisindeki bir highlighter'ı. Hala dokundursam üzerinde tabii ki ürün var highlighter olarak ama buradan ve yandan bakıldığı zaman artık ürün çıkmıyor. Bunu da gönderiyorum. Geriye sadece kalemler kalıyor. Kalemleri inanın ölçmedim arkadaşlar. Ama şu asansörlüğü göstereyim. Kesin bunun fotoğrafı vardır çünkü. Beaulis'in asansörlü dudak kalemi. Kalemin eski ölçtüğüm kağıtlarını da kaybettim ve gece de artık geç olduğu için videoyu izleyip de ölçülerini falan almadım. Araya ben bütün kalemlerin ilerlemesini sizin için ekleyeceğim. Yani böyle neyin üstüne eklerim bilmiyorum. Siyah bir ekranın üzerine komple yazılarla ürünlerin azalmasını eklerim kalemlerin. Hazırsanız yeni eklediğim ürünleri göstereceğim artık. Şimdi karışık şekilde başlıyorum. 3 tane allık ekledim. Bir tanesi Pastel'in bu krem allıklarından. Bendekinin numarası 42. Çok severek kullanıyorum. Zaten şöyle göçürmek üzereyim. Üzereyim değil, göçmüş hatta ama neden bitmesin ki? İkinci olarak allığım, bunu ben yeni ürünler denerken almıştım ve kenara atıldı aslında bu. Renk olarak bence çok güzel. Turuncu. Turuncu allığı da ben kendime de yakıştırıyorum açıkçası. Renk olarak da beğeniyorum. Kullandım bu arada. Yapısı da gayet güzel. Hani böyle mat, kuru yapıda böyle kötü bir ürün asla değil. Bu arada B2 Girl'ün likit allığı bu. İsmi de Summer Breeze olarak geçiyor. 102 numarası.
Hani ıslak duruyor, parlak duruyor. O yüzden bir diyeceğim lafım yok ama niye kullanmadım bilmiyorum. Sanırım turunculuğundan kaynaklı her makyaja yakıştıramadığımdan kullanmadım. Şöyle tam süreyim, rengini tam göstereyim size. Sonbahara girdik artık. Kahveler, turuncular, bu tarz renklere kayarım diye düşünüyorum. Pembe allık da ben çok seviyorum. Bu Dorajoy'un bir pembe allığıydı. Aslında ben bunu da kullandım ama yaz geldiği için krem allıklara geçtim. O yüzden bu da biraz geride kaldı. Dedim ya sonbaharlara giriyoruz, işte kahveler vesaire kullanırım diye bir far paleti ekledim ama pembeden de vazgeçmedim. Yanında da bir kalem far ekledim. Önce kalem farı göstereyim. Benim elimde bu geçen sene Kasım gibi almıştım sanıyorum ki indirimdeyken Kiko'nun bu stick farlarından. O zamandan beri var. Şu kadar bir ürün var içerisinde. Bitsin artık, elimde kalmasın. Rengi çok güzel. Göstereyim bu arada. Yapısı da çok güzel zaten. Numarasını da hemen söyleyeyim. 47. 47 numarası. Bir tane de daha böyle artık sonbaharlık renklerin olduğu bir palet ekliyorum. Pastel'in So In Love paletlerinden bendekinin ismi bakayım. 204 numarası. 204 numaralı far paleti. Şöyle zaten en bayıldığım renk şu benim. Bir renk olarak elimde gösteremem ama tam bir somon rengi. Şöyle göstersem. Aslında fazla bir pigmenti yok ama göz kapağına sürüp dağıttığınız zaman, yani şöyle dağıtma fırçasıyla çok güzel gözüküyor. Yani çok hafif güzel bir gölge veriyor. O yüzden seviyorum. Hemen şu favori grimi de göstereyim. Bu da böyle yeşilli yansımalı bir gri aslında. Tam gri değil de içerisinde böyle yansımalı yeşillik var. O yüzden çok seviyorum. Böyle göstereyim. Bunu da ekliyorum far paleti olarak ve hatta tek eklediğim far paleti de bu. Şöyle gözaltı kapatıcısı ve kaş ürününe geçiyorum. Gözaltı kapatıcısı olarak bunu ekliyorum. Beaulis'in Coverage serisinden şu sünger aplikatörlü bir kapatıcısıydı. Bundaki rengi sanırım ben gözaltı kapatıcısı olarak çok fazla renk olarak beğenmemiştim ama yapı olarak beğenmiştim diye hatırlıyorum. Aslında içerisinde de çok fazla ürün yok bence bana kalırsa. Hani şu kadar bir ürün yeri var. Rengi de artık tam olur gibi düşünmekteyim.
Yazdan çıkmadan bir bunu bir sürüp rengi oluyor mu olmuyor mu diye bakmam gerekiyor. Şu kaş sabununu da ben çok beğenmiştim. İçindeki ürün bu kadar. Ne kadar sürede biter beraber göreceğiz. Beaulis'in Chart It isimli bir kaş sabitleyicisi. Böyle kalem şeklinde. Şurada diş fırçası gibi fırçalığı vardı. Bunların hepsini denemiştik zaten yeni ürünler denerken. Kaş sabitleyicisi olarak ikinci eklediğim ise NYX Super Glue. Bayıla bayıla kullandığım bir ürün olmadı bu benim. Önce onu söyleyebilirim. Fırçası çok çabuk pisleniyor. İçi zaten çok çabuk pisleniyor. Fırçası pislendiği zaman beyaz kalıntı bırakıyor. Bu tutkal gibi bir ürün açıkçası. Bir tık da böyle sabitlediği zaman ben ağırlık hissettim. Çok kötü, berbat, asla sabit tutmuyor diyemem. Tabii ki bence sabit tutuyor. Çünkü tutkal gibi bir ürün. Az ürün var açıkçası içinde ama şöyle tutarsam belki belli olur. Hani hepsi şuraya gelmiş olsa gene şuraya kadar falan gelir içindeki ürün miktarı. Bitirelim gitsin. Sonra iki tane dudak ürünüm var sanıyorum ki. Evet, iki tane. Biri Like It'ın. Bu da bir seri olarak mı gelmişti hatırlamıyorum ama kendi ambalajında aslında My Lips diye bir böyle asansörlü ruju. Çok güzel bir rengi var. Çantama atıp çıkmalık bir üründü aslında ama dediğim gibi geride kalmış. Son iki dudak ürünüm. Kiko'nun bir dudak ürünü. Ben bunu ne diyebilirim biliyor musunuz? Benim için bu kalem bir gloss. Her sürdüğünüz ruju gloss formuna getirebilecek bir kalem, bir dudak kalemi. Renk olarak dudağa sürdüğünüz zaman dudakta ölü bir renk bırakıyor. Ama ben bunu mat rujların dudak kalemlerinin üzerine bundan geçiyorum ve parlatıyor. Öyle kullanıyorum. Smart Fusion Creamy Lip Crayon olarak geçiyor. 03 numarası. Daha renklisini alırsanız gloss gibi olur ama bir dudak kalemi. Açması da çok kolay. Açacakla açıyorsunuz. Hiç arkadan ittirmeli mittirmeli bir şey değil. Açacakla çok güzel açılıyor. Yumuşacık bir yapısı var. Son dudak ürünüm de turuncu bir ruj. Like It'ın gene My Lips serisinden, yani ama şu ince kalem gibi olan rujlarından. 303 numarası. Çok güzel bir turuncu. Turuncu allık, turuncu dudak ve kahverengi ya da böyle somon renkli bir göz hayal ediyorum makyaj olarak. Essence'in şu göz altı kamuflaj ürünü. İçinde bayağı da çok var. Hani kullanmışım evet ama bitecek gibi de değil. Unutmamalıyım. Son iki ürünüm kaldı. L'Oreal'in Glotion'larından şunu ekliyorum. Ben bunu yaz boyu zaten kullandım. Ama kışın bu kadar parlak kullanır mıyım emin değilim. O yüzden sonbaharda bunu bitirmem lazım.
Bir de bu sevilen ve merak edilen kozmetik ürünlerini belki ben bitenlere de eklerim. Ama üzerine konuşacak olursam parlaklığını, duruşunu, nötrlemesini, ciltteki tek başına duruşunu çok beğeniyorum. Yağlı ciltler için çok aşırı uygun ve uyumlu bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Son ürünüm ise Golden Rose'un bir makyaj sabitleme spreyi. Bunu BİM Aktüel'den almıştık. Şunu da kullanayım ki bu da bitsin. Çünkü ben bunu yapı olarak beğenmiştim. Kurutmamıştı. O yüzden bunu da ekliyorum. Evet, bütün ürünlerim bu kadardı. Baştan aşağı güzel bir yeni bir seri oluşturduk. Birden mi başlayayım, 13 diye mi devam edeyim, nasıl devam edeyim siz bana akıl verin ama ben birden başlama taraftarıyım. Bu seriye siz istediğiniz sürece devam edeceğim. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.